Zeynep ne bu acele?
Eve geç kalmamam lazım Gözde.
Kızım sen de Alice'deki tavşan gibi sürekli geç kalacağım, geç kalacağım. Hayır yani evde işkence mi görüyorsun? Ne bu korku?
Zeynep, bizi biraz yalnız bırakır mısın? Zaten çıkıyordum ben de. Ama kalabilirim istiyorsan.
Yok canım, gerek yok. Ben hallederim.
Tamam.
Evet sen dinliyorum. Tabii yine saçmalamayacaksın.
Burada olmaz ama. Yalnız konuşalım. Akşam 8'de bizim mahalledeki parka gelir misin?
Akşam 8 mi? Hiç sanmıyorum. Burada söyle.
Burada olmaz dedim ya. Hem merak etme, çok uzun sürmeyecek. Korkma, bir şey yapmam sana.
Yapamazsın zaten.
O zaman geliyorsun.
İyi tamam, gelirim.
Dur ben sana yardım edeyim.
Ya bırak.
Tamam mı? Hallettin mi?
İkisini de hallettim.
Telefonu ne yaptın? Ha, süpersin.
Ben görevimi yaptım. Artık top sende.
Sen hiç merak etme.
Ne oluyor burada?
Bir şey oldu yok. Sınıf arkadaşımdan ders notlarını istiyorum. Olamaz mı?
Olamaz. Hele o benim kız arkadaşımsa hiç olamaz.
Sen de başkalarının kız arkadaşlarına yaklaşma o zaman. Bırak kardeş.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan?
Ya tamam uzatmayın. Ne oluyor?
Sevda, senin ne işin var bu itle?
Burak duydun ya şimdi. Ders notlarını istedi.
Ne ders notu ya? Başka adam bulamamış mı ders notu isteyecek?
Ya ben de aynı şeyi söyledim. Niye bağırıyorsun ki? Hem ben en azından senin gibi başkalarının elinden yemek yemiyorum Burak.
Bana bak Sevda. Dediğini bil yoksa...
Burak, tamam hastaneden yeni çıktın. Üstüne gelmek istemiyorum. Ama sen de benim üstüme gelme, tamam mı? Ders notlarını istedi, ben de vermedim. Bu kadar.
Ah Sevda.